Ezan okunurken selam verilmez deniliyor. Yahut bazen ezan okunurken tuvalet gibi insansı ama uygun olmayan işler üzerinde oluyoruz. Bu konuda nasıl davranmalıyız? Bu işin fıkhi hükmü nedir? Kardeşlerim, genel itibariyle ezan konusunda dikkat etmemiz gereken en önemli mesele yaptığımız iş ve işleyişlerin ezana muhalefet etme maksadıyla yapıp yapmadığımızdır. Allah'ımız ayet-i kerimede ve izâ nâdeytum ile's-salâti ittehazûhâ huzuven ve la'iben. Sizler namaz için ezan okuduğunuz zaman onlar o ezanı eğlence ve oyun konusu edinirler. O ezanla dalga geçerler. O ezana muhalefet ederler. Demek oluyor ki ezan okunduğu zaman sırf ezana muhalefet olsun diye tuvalete girerseniz, ezana muhalefet olsun diye selam dahi verseniz bu haramdır. Ama gündelik yaşamda selam verip almanız, tuvalete girmeniz ezana denk gelirse hiçbir sakıncası yoktur. İşin temeli sizin o işin ne niyetle yaptığınızdandır. Ama selamı ezan bitinceye kadar bekleyip öyle vermek de takvadandır. Yahut aceleniz yoksa ezan bitene kadar tuvalete girmemeniz de takvadandır.